İyi günler. Bildiğiniz gibi e-faturaya geçmiştik. Mal, ürün aldığımız firmalar bize e-fatura gönderiyordu. Ama bu bazen sisteme geç düştüğü için biz ödeme emri belgesini mal müdürlüğüne veriyorduk ve mal müdürlüğü e-faturanın eklenmesini istiyordu. Ya da biz gelen e-faturayı hatalı fatura ya da manuel ödenmiş fatura olarak durum değiştiriyorduk. Ama bunu tekrardan ödeme emri belgesiyle ilişkilendirebilir hale getiremiyorduk. Bu derste hatalı ya da manuel kaydettiğimiz, manuel ödenmiş olarak kaydettiğimiz fatura tekrardan ödeme emri belgesiyle ilişkilendirebilir hale nasıl getirilir onu anlatmaya çalışacağım. Kendi rolümle girdiğimde harcama yönetimi, fatura işlemleri gelen kutusunu tıkladığımda burada manuel ödenmiş faturalarımı filtreliyorum. Burada bir tanesini alalım ve bunun durumunu değiştirelim. Ben bunu ödeme emri belgesiyle ilişkilendirebilir hale getirmek istiyorum. Değiştir diyorum ama sistem bana izin vermiyor. Diyor ki Muhasebet Genel Müdürlüğü iletişime geçiniz. Şimdi bunun bir püf noktası var. Okulumuzdaki harcama yetkilisi okul müdürünün MYS'deki harcama yetkisi rolüyle sisteme giriyoruz. MYS'deki uygulamaya gidiyoruz. Burada harcama yönetimi e-fatura işlemleri gelen kutusunda ben manuel ödenmiş faturalarımı filtreliyorum ve bir tanesini seçiyorum. Burada durum değiştir diyorum. Ben bunu ödeme bir belgesiyle ilişkilendirip hale getirmek istiyorum. Değiştir dediğimde faturanızın durumu değiştiriyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de hatalı olarak kaydettiğiniz ya da manuel ödenmiş olarak kaydettiğiniz faturaları tekrardan ödemenize eklemek için okul müdürü harcama yetkilisi rolüyle arkadaşlar durumunu değiştirebilirsiniz. Şimdi ben tekrardan gelen kutuma bakayım. Ödeme emri ilişkilendirebilirlerini filtreliyorum. Ve biraz önce benim harcama yetkilisinden durumu değiştirdim. E-faturam buraya düşmüş. Artık ben bunu ödeme belgesini ekleyebilirim. Kolay gelsin. Hayırlı günler.